Evet sevgili dostlar, bugünkü orman gezimizde yaşadığımız eve, bahçeye giden su problem olduğu için böyle takip ettik, borumuzu geldik. Buradan gördüğünüz gibi suyumuz buradan kanala biniyor. Oluk üstünden böyle geliyor. Ve buradan da burada görmüş olduğunuz fıçıdan üzerinde böyle yaprak kapladığı için şimdi temizliyoruz. Buradan çıkıp gideceğiz. Evet. Gördüğünüz gibi sonbaharın bütün güzellikleri <clears throat> harikulade, harikulade yaşanıyor. Allah'ın nimetlerinden hangi birini yalanlayabileceksiniz ki? Evet.